Evet, merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yine Fen Lisesi kitabındaki on ikinci sınıf Fen Lisesi kitabındaki dairesel hareketle ilgili soruları çözüyordum. yirmi sekizinci aslında geçen kaydettiğimi zannediyordum. Program kaydetmemiş. Hepsini çözmüştüm. Bir daha yirmi sekizinci sorudan itibaren tekrar çözeceğim. otuz kaç soru vardı herhalde? otuz altı soru varmış. yirmi sekiz, sekiz dokuz tane sorumuz var. Ee, yirmi sekizinci soru diyor, yatayla alfa açısı yapan koni sürtünmesiz ortamda yatayda da, sabit W açısı hızıyla döndürüldüğünde K noktasında bulunan M kütleli cismin konumunu koruyor. Cismin konumunu koruması için hangilerine bağlıdır? Burada aslında şöyle yapıyorduk. Denklemimizi yazarsak aşağı doğru ne vardı? M G vardı. Tepki kuvvetimiz şöyleydi bakın. Bunu bileşenlerine ayırıyorduk tepki kuvvetini. Bir bileşenimiz şöyleydi. M G'yi dengeliyordu. N Y. Diğer bileşenimiz de neydi? N X'i dengeliyordu. Şurası alfa ise şurası beta, şurası alfa. Galiba neresi alfa? Şurası alfa yapıyordu. Tanjant alfa eşittir N X bölü N Y oluyordu. Şöyle kırmızıyla yazayım. Sanki yeşil gözükmüyor. Şurada N X dediğimiz şey F M oluyordu. Merkezcil kuvvet. N Y de neye eşittir burada? Dengede olduğu için M G eşittir. O zaman tanjant alfa eşittir N X yerine F M bölü M G yazdık mı? Buradan devam ettirirsek F M dediğimiz şey M V kare bölü R bölü bir de M G mi vardı? Bak M'ler ne yaptı? Gitti. O zaman M'ye bağlı değildir diyoruz. Cisim kütlesine bağlı değildir. Yarıçap var mı? Var formülde. O zaman ona bağlıdır. Yer çekimi ivmesi var mı? Var. Cevap ne olacaktır? bir ve üç olur. O da Denizli. Evet, yirmi dokuzuncu soru. E, diyor ki kütlesi bir kilogram olan cisim on metre bölü saniye sabit hızla yatayda giderken iki metre uzunluğundaki düşey e, ipe asılı dört kilogram kütleli duran cisme saplanıyor ve birlikte hareket ediyorlar. Buna göre ortak kütlenin sahip olacağı en büyük açısal momentumumuz ilk çarptığı andaki hız en büyüktür. O yüzden en büyük değerini o alır. Şöyle alırsak, geçen seneki momentum konumdan yapacağız. Eğer on birinci sınıfı hatırlıyorsanız momentum konumu. İlk momentum ne eşittir? Son momentuma. Şu momentumuna P bir diyelim. M çarpı V'ydi momentum. Şöyle şuraya yazayım. P eşittir neydi? Kütle hızın çarpımı bir de M V. Onunla bir çarptık. Şu momentumu on. Bu da durduğu için momentumu nedir? Sıfırdır. İlk momentum son momentuma eşittir diyoruz.
Yani şöyleydi. P bir artı P iki eşittir ortak momentuma. Artık beraber hareket edecekler için. Veya P iki üssü de diyebiliriz. P bir on, P iki sıfır. Ortak hareket edecekler için kütleleri, yani şu P ortak şöyle oluyor. M bir artı M iki çarpı V ortak. Saplandığı için M birimiz bir, dört daha beş yapıyor. beş çarpı V ortak. on ile sıfırı toplarsak on. beş çarpı V ortak. Buradan ortak hızımız kaç gelecektir? iki metre bölü saniye gelecektir diyoruz. Peki hızımızı iki metre bölü saniye bulduk. E, açısal momentum artık kolay. Rahatlıkla bulabilirim. Açısal momentum neydi formülüm? L eşittir M V R midir? M'imiz artık ikisi birlikte kütlelerini alıyoruz. dört, bir daha beş. Çünkü bu geldi buna saplanıyor. Hızımızı bulduk iki. Yarıçapımız da ne kadardır? İpin boyudur. O da iki. Çarparsak dört, yirmi kilogram metrekare bölü saniye gelecektir diyoruz. Var mı şıklarda? Evet, cevap Ceyhan diyoruz. Geçiyorum. otuzuncu soru. Diyor ki uzunluğu dört metre olan ağırlıksız çubuğun e, uçlarına diyor üç kilogram ve dört kilogram kütleli cisimler tutturulmuş. Cisimler O noktası etrafında iki radyan bölü saniye açısal hızla döndürülmektedir. Buna göre sistemin açısal momentumunun büyüklüğü ne kadardır? Sistemin hem bunun hem ikisinin ayrı ayrı momentumlarını bulup toplayacağız aslında. Açısal momentum formülümüz neydi? L eşittir M V R midir? İkisi ayrı ayrı olduğu için ayrı ayrı alıyorum. L toplam eşittir diyorum sistemin olduğu için. M bir V bir R bir artı M iki V iki çarpı R iki midir? M birimiz kaç burada? dört. Hızımız burada nedir? W'ye kaç vermiş? iki mi? O zaman bunun V biri W çarpı, şöyle şu yukarıya yazayım. V eşittir neydi? W çarpı R miydi? E, W'muz iki, R'miz de iki. iki çarpı ikiden V bir dört gelir. V iki ne gelecek aynı şekilde? O da aynı. Yarıçapı iki, açısal hızımız aynı olduğu için o da ne gelecektir? dört metre bölü saniyedir. V birler eşit. O zaman kütlemiz dört, hızımız dört, yarıçapımız kaç? Burada iki. Artı kütlemiz M iki üç, hızımız dört, yarıçapımız iki. on altı, şurası kaç gelecek? otuz iki. on iki, şurası da yirmi dört geliyor. Toplarsak ne gelecek buradan? elli altı kilogram metrekare bölü saniye gelecektir. Göz var mı? Şıklarda var Edirne.
Evet, geçiyorum bir sonraki soruya. Diyor ki O noktasından sabitlenmiş kütlesi iki kilogram, yarıçapı bir metre olan homojen bir çembere sarılı kütlesi önemsiz ip T sabit kuvvetiyle yukarı doğru çekiliyor. Çemberin açısal ivmesi on radyan bölü saniye kare ise T kaçtır? Şimdi burada T ile çektiği için bu hareket dönecek midir? O zaman bir tork oluşturacaktır. Torku geçen seneden hatırlarsak neydi? F çarpı R idi. Bu sene açısal momentum veya işte açısal ivmeye bağlı olarak nasıl yazıyorduk? O da neydi? I çarpı alfaydı. F'imiz ne eşit? I dediğimiz eylemsizlik momenti, alfa da açısal ivmemiz. E burada F yerine ne yazacağız? T yazacağız. T çarpı R eşittir. I yerine de değerini yazalım. M R kare çarpı alfa. T'yi bilmiyoruz. Şu R'lerden biri gitsin. T eşittir M çarpı kütlemiz kaçmış? iki. Yarıçapımız bir metreymiş. Alfa da kaç? on. Buradan T eşittir kaç gelecek? yirmi Newton gelecektir diyoruz. Cevabımız nedir? Adana. Evet, bir diğer sorumuz yatay düzlemde diyor ok yönünde dönerek ilerleyen çember üzerindeki bir delik açılıyor diyor. Ve beş metre bölü saniye hızla yatay hareket eden K cismi diyor çemberin deliğinden girip aynı delikten çıkıyor. Çemberin yarıçapı dört metre ve kütlesi iki kilogram olduğuna göre diyor çemberin açısal momentumu en az kaçtır? En az dediği için şu cisim buradayken tekrar şu deliğin buraya gelmesi lazım. E bu ilerleyecek. Delik şuraya geldi diyelim. Bak şu en az dediği için yarım tur atacak. Yani yarım tur attığı zaman deliğin şuraya gelmesi lazım. Hepsini çizmiyorum. Şu delik şuraya gelecek. E burada yarım tur olması lazım. Yarım tur attığı zaman gideceği yol ne kadardır? iki pi bir tur atsa iki pi r, yarım tur atacağı için iki pi r bölü ikidir maviyle çizdiğim yol. Şöyle pi r geliyor. Pi'miz kaç? üç. Yarıçapımız da kaçmış? dört. Burası kaç gelecek? on iki metre. Şurası da dört dörttü. Toplam şu cismin işte mermi gibi düşünürsek ne kadar yol alıyor? dört, sekiz. Şurasındaki aldığı yol x eşittir sekiz, on iki daha yirmi metre yol alıyor. Şu cismimizin K cismimizi kaçmış? beş metre bölü saniye. Buradan süreyi bulabilirim. X eşittir V çarpı T'dir diyoruz. yirmi eşittir hızımız beş çarpı T'den T eşittir kaç gelecek? dört saniye. E, süreyi bulduk. Bu yarım turunu o zaman dört saniyede atıyor çember. Çünkü dedik yarım turunu atarsa en az dediği için. T eşittir ne olur o zaman? sekiz saniye olur. Periyodumuzu da bulduk.
Çemberin açısal momentumu ne kadardır diye soruyor. Açısal momentumunu hemen yazalım. L eşittir neydi? M çarpı V çarpı R. Çemberin kütle yarıçapını vermiş pardon. Kütlesi iki. Hızını, ha, hızını bulmadık. Hızını hemen bulalım. Çembersel hareket yaptığı için formülümüz ne gelecek? iki pi r bölü t'dir diyoruz. Şöyle farklı renkle yazayım ki biraz farklı gözüksün. Karışmasın. iki çarpı pi üç r'miz de iki. Öyle diyor. Geç yok, yarıçapımız dörtmüş. Bölü periyodu kaç bulduk? sekiz. Şunlar gider. Hızımız ne gelecek? üç mü? Yani V yerine kaldı üç. E, yarıçapı da dörtmüş. Çarparsak o da ne gelecektir? yirmi dört kilogram metrekare bölü saniye gelecektir. Var mı şıklarda var. Evet. Edirne. Geçiyorum. otuz iki, otuz üçüncü soru. Kütle merkezleri arasında otuz santim mesafe bulunan diyor. İki cisim arasındaki kütle çekim kuvveti yirmi altı nokta altmış sekiz çarpı on üzeri eksi dokuzmuş. Bu iki cismin kütlelerin toplamı on üç kilogram olduğuna göre cisimlerin her birinin kütlesi ne kadardır diyor. Şöyle şekil çizeyim. İki tane kütle olsun burada. M bir ve M iki. Bunlar birbirlerini çekiyorlar F kuvvetiyle. Aradaki mesafe ne kadarmış? otuz santim. Şöyle yazayım. Ve D diyeyim. Genelde D ile gösterir. D eşittir nedir? Ee, otuz santim. Bunu metreye çevirmek için genelde birimi Newton verirse metre almanız lazım. O da ne yapacaktır? sıfır nokta üç metre midir? Ya da üslü sayı şeklinde yazarsak üç çarpı on üzeri eksi bir metre. Peki şimdi bize ne diyor? Her birinin kütlesi ne kadardır diye sormuş. E, formülümüzü yazarsak kütle çekim formülü neydi? F eşittir G çarpı M bir çarpı M iki bölü aradaki mesafe değil mi? D kare diye. F'imizi vermiş aslında yirmi altı nokta altmış sekiz çarpı on üzeri eksi dokuz. G'yi vermiş sabitimiz altı nokta altmış yedi çarpı on üzeri eksi on bir çarpı M bir çarpı M iki bölü aradaki mesafeyi de vermiş. üç çarpı on üzeri eksi birin karesine gelecek. O da dokuz çarpı on üzeri eksi iki olur.
Buradan işlemleri sadeleştirirsek on üzeri eksi dokuz, on üzeri eksi iki diğer tarafa geçerse on üzeri eksi on bir olur. Şurada da eksi on üzeri eksi on bir var. Sadeleşir bunlar. Yani gitti. O üstlerin hepsi gitti. Şu iki nokta yirmi altı nokta altmış sekiz ile altı nokta altmış yediyi sadeleştirirsem bu bunun dört katıdır. dokuzu da bu tarafa atarsam otuz altı M bir çarpı M iki neye eşittir diyoruz? otuz altı. E, toplamları da kaçmış? Çarpımları otuz altı, toplamları da on üçmüş. Bunu matematikte M bir artı M ikinin karesini bulup sonra işte karekökünü alıp ya da birini yerine yazıp uzun işlem ama şıklardan giderseniz daha kolay bence. Toplamları on üç olacak. Çarpımları otuz altı olan. Çarpımları zaten otuz altı bulduk. Bak bundan hiçbirisi olmuyor. Ceyhan oluyor. Hem çarpımları otuz altı hem de toplamları on üç ediyor. Cevap Ceyhan. Geçiyorum. Geçemedik. otuz üç. otuz dördüncü soruya. Bir astronot diyor iniş yaptığı bir gezegenin yarıçapını dünyanın yarıçapının yarısı. Hemen yazalım. Bak bu tarz sorularda şekil yoksa şekil çizin, daha rahat yaparsınız. Gezegenin yarıçapı dünyanın yarıçapının yarısı. Dünyanın biraz daha büyük çizeyim şöyle. Şurada diğer gezegen olsun. X gezegenimiz olsun. Bu da dünya. Diyor ki bunun yarıçapı dünyanın yarıçapının yarısıymış. Bunu R dersem dünyanın yarıçapına ne diyeceğim? iki R. Çekim ivmesi ise dünya yüzeyindeki çekim ivmesinin üç katı. Yani dünyanın çekim ivmesine G dersem burası da kaç gelecek? üç G'ymiş. <coughs> Dünyanın kütlesi M olduğuna göre, dünyanın kütlesinde M demiş. M olduğuna göre gezegenin kütlesi kaç M'dir? Şuna da M X diyelim. G eşittir. Burada formülümüz neydi? G çarpı M bölü R kare değil miydi? Şimdi küçük R dedik ama fark etmiyor. Hemen dünya için yazayım. G dünya G. G sabitimiz. Dünyanın kütlesine M demiş. Yarıçapına biz iki R dedik. Karesi alırsak ne gelecek? dört R kare. X gezegeni için yazarsam üç G eşittir. G çarpı M X bölü yarıçapımız ne kadar? R kare. Bir tane çizgi çekip bölüyorum birbirine. Şu G'ler gider. Bu büyük G'ler gider. R kareler gider. Sol tarafta ne kaldı? bir bölü üç eşittir diyoruz. Burada ne kaldı? M bölü dört.
Burada da M X kaldı. M X de aşağıda kalacaktır. bir bölü M X diye yine aşağıda gelecek. Şöyle bunu da bu tarafa atarsam dört M X eşittir üç M midir? Bize M X'i soruyor. M X neye eşit çıkacaktır? üç M bölü dörttür. Var mı şıklarda? Evet. Geçiyorum. dört. otuz beşinci soru diyor. K ve L gezegenleri belirtilen konumlarında bulunmaktayken L gezegenine diyor uygulanan bileşke kütle çekim kuvveti F olmaktadır. Buna göre K gezegeninin kütlesini M gezegeninin kütlesinin oranı kaçtır diye sormuş. Bak bunun bu tarz sorularda F dediğine bakmayın. Bileşkesi şuymuş. Bileşenlerine ayırıyorum bunu. K bunu üç F ile çekerse M de L'yi ne kadarlık kuvvetle çekecek? üç F ile çekecek diyor. K gezegenin kütlesini M gezegeninin kütlesinin oranlarını soruyor. Bunun kütlesine M K, bunu M L, bunun kütlesine de M M diyelim. üç F eşittir diyorum. Formülü hatta bir daha bir yazayım. F eşittir G çarpı M bir çarpı M iki bölü D kareydi. Formülümüz bu. Pardon, tablet düşüyor. üç F eşittir diyorum. G çarpı M K çarpı M L bölü aradaki mesafe bir, iki, üç, dört birim mi? on altı D kare. Diğer için yazarsak iki F eşittir G çarpı M M çarpı M L bölü aradaki mesafe bir, iki, üç birim dokuz D kare yapıyor. Bir tane çizgi çekip oranlıyoruz, bu kadar aslında. Şimdi ise ben oranlamayı çok seviyorum. Bilmiyorum sizde öyle bir şey var mı? Şunlar gidiyor. Bu D'ler gidiyor. M L'ler gidiyor. Bir de üçü yazmakta zorlanıyorum, aklıma geldi. Acaba var mı öyle bir sıkıntı mı acaba? Neyse üç bölü iki eşittir diyorum. Üstte ne kaldı? M K bölü on altı. Burada ne kaldı? M M bölü dokuz mu? Ters çevirip çarpıyoruz. Rasyonel sayılarda bölme işlemi dokuz bölü M M olur. Şununla şu sadeleşir sekiz. dokuzda da üç sadeleşir üç mü? Bu tarafta bir kaldı. Şöyle olur. Şunu diğer tarafa atarsak sekizi çapraz atıyorum. sekiz üste çıkar. üç de bu aşağıya gelecektir. M K bölü M M eşittir sekiz bölü üç. Bilmiyorum şıklarda var mı? Bakalım.
sekiz bölü üç var mı? Evet, Denizli. Evet, geldik son sorumuza. Güneş çevresinde diyor üç R yarıçaplı yörüngede F X frekansıyla dolanan X gezegeni ile beş R yarıçaplı yörüngede F Y frekansıyla dolanan Y gezegeni şekilde gösterilmiştir. Gezegenlerin frekanslarının oranını soruyor. Şöyle bir formülümüz vardı. Periyotlar kanununda hatırlarsanız. Pardon. Şunu biraz yukarı alayım, rahat yazalım. Evet, neydi formülümüz? Ee, T birin karesi ya da şurada x yazarsak T x'in karesi bölü R küp R x'in küpü eşittir. Periyotlar kanunu yazıyorum bakın. T y'nin karesi bölü R y'nin küpüdür. Buradan işlemleri yaparsak yarıçapları üç R T x kare, hatta T'leri bir tarafa, Y'leri bir tarafa, şu T Y ile şöyle olur o zaman. T x kare bölü T Y kare eşittir R x'in küpü bölü R y'nin küpü müdür? R x'imiz kaç burada? üç mü? üçün küpü ne gelecek? yirmi yedi R küp. Bunun ne gelecek? beş R'nin küpü de yüz yirmi beş R küp geliyor. Şunlar ne yaptı? Gitti mi? T X her tarafın karekökünü alırsak T X bölü T Y eşittir. Şurası üç kök üç. Burası ne gelecektir? beş kök beş geldi. Bize frekanslar sormuştu. T X yerine o zaman bir bölü F X yazıyorum. Bakın. Bu da eşittir bir bölü F Y midir? Eşittir üç kök üç bölü beş kök beş geldi. Ters çevirip çarparsak, işlemleri yaparsak F Y bölü F X eşittir üç kök üç bölü beş kök beş. Ama bize bunun tersini vermiş. Tersine gelecektir. F X bölü F Y eşittir beş kök üç, şurası beş pardon. beş kök beş bölü üç kök üç oldu. Var mı öyle bir şık? Bakalım. beş kök üç bölü beş kök beş bölü üç kök üç. Evet. Herhalde Adana mı bulduk? Bir dakika bakayım. Kalemi seçince geliyordu. Evet. beş kök beş bölü üç kök üç Adana çıkıyor diyoruz. Evet, sorularımız burada bitti. Dairesel hareketle ilgili yetiştirebilirsem diğer iki, iki tane daha kitap var. Onları da sorularını atabilirim, bilmiyorum. Öğrencilerden hiç isteyen yok ama isteyen olursa onları da atarız yine. Ee, konu anlatımlarını da atıyorum. Dairesel hareketin konu anlatımı da var. İki sene önce atmıştım. O zaman çok e, yani korona falan yoktu. Öyle e, yine öğrenciler için atmıştım. Ama kitaptan değil. Fırsat bulabilirsem belki onda yine bu kitaplardan konu anlatımlı bir video çekebilirim.
Dediğim gibi yorumlarınız, eleştirileriniz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Abone, eğer videolarımı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza da önerirseniz sevinirim. Dediğim gibi sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. İnşallah faydalı oluyordur diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.